Merhabalar, ben Ekrem Oruk. Bitlis Ahmet Eren Bilim ve Sanat Merkezi'nin müdürüyüm. Özel yetenekli öğrencilerin eğitimleriyle ilgilenen bir kurumdur. Üç alandan genel zihinsel yetenek, resim yetenek ve müzik yetenek alanından kurumumuza kayıt hakkı kazanan öğrencilerimizin mevcut yeteneklerini geliştirmek amacıyla açılmış olan kurumlardır. Biz Bitlis Ahmet Eren Bilim Sanat Merkezi olarak iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı itibariyle eğitime başladık. Küçük ve tarihi bir taş bina içerisinde sekiz dokuz yıl bu öğrencilerimize hizmet ettikten sonra öğrenci sayımızın artması nedeniyle binamızın yetmemesiyle beraber bağışçımız, teşekkürleri borç bildiğimiz Sayın Ahmet Eren Beyefendi'nin, Eren Holding'in ciddi katkılarıyla iki bin yirmi yılında yeni bir bina yapımıyla beraber donanımlı, fonksiyonlu yepyeni bir binaya taşınma imkanı elde etmiş olduk. Bu bina içerisinde şu an itibariyle on atölyemiz, on altı on yedi dersliğimizle beraber iki yüz elli beş öğrencimize üç alandan hizmet vermekteyiz. Öğrencilerimiz okul saatlerinden sonra ve hafta sonları buraya gelerek yeteneklerini geliştirme konusunda ciddi fırsatlar buluyorlar. Sosyal aktivitelerle, sosyal ve kişilik, e, hizmetleriyle onlara katkı sunmaya devam etmekteyiz. Bunun yanında öğrencilerimiz ülkemizin TÜBİTAK, Teknofest gibi büyük organizasyonlarına hazırlanarak ciddi emekler vererek projeler üretmektedirler. Her yıl olduğu gibi düzenli olarak bu alanda da öğrencilerimiz çalışmalarına devam etmektedirler.
Merhaba, ben Onur Ayördü. Ahmet Eren Özel Eğitim Uygulama Okulu'nun okul müdürüyüm. Okulumuz iki bin sekiz yılında eğitim öğretime başlamıştır. Bölge ihtiyaçları ve engelli sayısının artması üzerine okulumuzun yetmediği düşünüldü ve Eren Holding'in girişimleriyle yeni bir okul binasına taşındık. Bu okul binası üç kademeden oluşmakta. Halihazırda doksan altı öğrenciye hizmet vermekte. Okulumuzda on yedi sınıfımız var, altı atölyemiz var. Resim ve müzik atölyeleri, tarım atölyesi, hayvan bakım atölyesi ve en önemlisi günlük yaşam becerilerini taşıyan, e, uygulama evimiz. Kapalı spor salonu, yemekhane gibi alanlarla birlikte toplam yedi bin beş yüz metrekarelik bir okul hacmine sahip bir binadan bahsediyoruz. Bölge halkına destek veren okullardan bir tanesiyiz. on iki köy ve Bitlis'in bütün mahallelerinden çocuklara taşımalı eğitimle taşıyoruz. Yani Eren Holding'in okulumuzun çeşitli etkinliklerinde, sosyal etkinliklerinde, kültürel etkinliklerinde, gezilerinde bize destekleri devam ediyor. Çocuklarımızla alakalı her türlü desteği sağlıyorlar. Bu konuda velilerimiz de böyle bir okulda çocukları okuduğu için çok mutlular. Daha önce engelli çocukların bu okullara gelmesiyle ilgili sıkıntıları aşmış durumdayız. Bu konuda Eren Holding'e çok teşekkür ederiz.